Arkadaşlar VN'de video kaliteniz çok düşüyorsa bu videoyu izleyin. Öncelikle VN'ye giriyorum. New Project. Mesela buradan bir video seçeyim. Burada yapacağınız tek şey sağ üstten export bu video yeri. Bunu manuel yapıp FPS 60'a çekin. Görüntü kalitesini 1080 yapın. Diğerlerine dokunmayın. Benimki gibi olursa da iyi olur. Bir de buradan export'a bastığınız zaman videolarınız 1080p olur. FPS'i de artar. Daha kaliteli videolar çekmiş olursunuz. Başka türlü 60 FPS'ten düşük oluyor. FPS 30 FPS oluyor. Kalitede büyük ihtimalle 700p'de oluyordu. Benden söylemesi, böyle yaparsanız videolarınız daha kaliteli olur.